Korkmuyorum hiçbirinizden. Ne yapacaksan yap.
Kes.
Çağır hepsi gelsin. Çağır hepsi gelsin.
Kes dedim sana. Kıpırdama. Çık. Yürü dedim.
Nereye götürüyorsun beni?
Konuşma. Yürü.
Nereye götürüyorsun dedim.
Konuşma dedim ben de. Yürü.
O psikopat abini de alacağım.
Azize.
Canımı sıkma benim. Yürü. Kalk. Hadi. Geç. Çık şuna. Kes. Hadi.
Araba.
Hadi.
Araba seni kaçıracaktı. O yüzden indin sen aşağı. Ondan senin silahın var. Kocanı öldürecektin sen.
Hadi kes şunları. Birazdan cehenneme döner burası. Hadi. Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni, değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi. Tamam mı? Ver.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah! Yürü!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.